Ödüller olunca hemen geliyoruz. Güzel bir akşam olsun.
Evet, açık arttırmayla birlikte elde edilecek gelir de Ahbap'a bağışlanacak.
Evet. Önemli de bir gün.
Haluk Bey de burada.
Evet, zaten hassas günlerden geçiyoruz. Harbiye konserinde de geldiğimizde Ahbap'a bağışladık. Ahbap aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine yardım etmesinden çok mutluyum ben. Bu gece de öyle bir gece.
Siz nasılsınız peki, neler yapıyorsunuz onun dışında?
Ben biraz yorgunum bugün.
Evet, bayağı konserden mi geldiniz?
<laughs> Evet, çok fazla turne yaptık. Birkaç altı konser yaptık. Dün son konserimizi yaptık, bir ara verdik. Ben de biraz böyle artık uyumak istiyorum. Bu da son eventim zaten.
Pa- evet, pandemi sürecinden sonra yoğun bir tempoyla başladınız.
<laughs> 2 hafta yok.
Neler hissettiniz sahnelere çıkınca? Bu yorgunluk, bu tatlı yorgunluk.
Ya inanılmaz bir duygu bu arada, biliyor musun? Yani nasıl anlatayım? Ben ilk konser günümde çok bir şey yapamayacağımı falan zannediyordum. Hatta provada utandım şarkı söylerken. Hani öyle insanlar izliyordu falan. İlk defa çıkıyormuş gibi hissettim. Hakikaten zor bir dönem geçirmişiz yani. Öyle kolay değil 2 sene çıkmamak sahneye. Ama sonra ben seyirci bir gördüm zaten. Dünyalar benim oldu. Ondan sonra toparladık. Zaten Harbiye bence şu ana kadar ya bütün konserler arasındaki en güzel konserim de bu. Yani pandemiye rağmen bu kadar işte kötü ve duygular, yani ne denir ona?
Kötü olaylara rağmen.
Olayların olduğu ve öyle duygular yaşamamıza rağmen benim en iyi Harbiye konserim. Ben çok özlemişim ya seyircimi. Şimdi rahatladım.
Onlar da sizi özlemiş zaten. Kesinlikle şimdi biraz dinleneceksiniz galiba.
Evet.
Bu boşlukta yeni bir şeyler yapacak mısınız peki?
Aynen. Stüdyo çalışmalarım var. İşte onları bitireceğim. Orada bir iki hafta boyunca onları çalışacağım ki yeni bir şeyler gelsin artık diye. Sonra konserlere devam edeceğim.
Martılar çok çok beğenildi.
Çok.
Yani hani Edis'in en iyi şarkılarından birisi oldu.
Öyle diyorlar.
Evet.
Öyle diyorlar.
Yaparken bunu bekliyor muydum? Bu kadar hani müthiş bir ses getirdi.
Yok yok, hayır. O kadar beklemiyordum ben de. Beklemiyordum. Yani daha doğrusu şöyle, Martılar yeni tarz biraz. Hem yeni tarz hem eski tarz. Şimdi tam o tartışmaların ortasında patronum, ben, işte Samsun Bey, Ozan abi falan oturup hani bu şarkı doğru mu değil mi hep beraber göreceğiz dediğimiz bir şarkı Martılar. Ama çok büyük bir reaksiyon aldı. Ben doğru yolda olduğumu anladım. Şimdi bana kızmasınlar oraya vurdum. Farklı tarz mı yapıyor, şöyle yapıyor. Al işte gördüm.
<laughs> Yeniledik.
<laughs> Demek ki oluyor. Yani yenilenince güzel reaksiyon alıyoruz.
Oluyor.
Bir de Latin falan çok yakıştı bence Türkçe müziğe de. Uzun zamandır da yapılmıyordu. Onun da etkisi vardır diye düşünüyorum. Ben çok sevdim şarkıyı. Bir de benim yeğenim falan çok sevince ondan yakaladım ben şarkıyı aslında. 2 yaşında çocuk ezberleyince bu şarkıyı biz hatta ondan sonra karar verdik.
Gibi.
Ya buna çıksak mı falan diye.
Şimdi de beklenti çok büyük oldu.
Öyle bir anısı var.
Yeni şarkı hazırlığı
Yeni şarkı beklentiyi karşılayacak cinsten.
hayırlı olsun diyelim şimdiden.
Evet. Öyle öyle. Güzel.
Çok teşekkür ederiz o zaman.
Ben çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.